Speed Trans'ın sunduğu Avrupa Ekspres devam ediyor.
Güney Almanya'nın en güvenilir döner üreticisi Tekin Döner Prodüksiyon Bavyera Ekspres'i sunar.
Kermesle caminin eksikleri giderilecek. Kısa adı DİTİB olan Ulm Diyanet Camisi yeni satın aldığı binanın eksiklerini giderebilmek için düzenlediği kermese çok sayıda katılım oldu.
Ulm DİTİB Camisi'nin düzenlemiş olduğu kermesteyiz. E, caminin çok büyük eksiklikleri var. Bu eksiklikleri giderebilmek için e, düzenlenen kermeste Başkan Hasan Yıldız hamsi yapıyor ve sundukları e, hamsi ile e, elde ettikleri geliri caminin ihtiyaçları için kullanmaya çalışıyorlar. Başkan iyi günler.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl gidiyor işler?
İşler çok iyi gidiyor.
Hamsi satıyoruz.
Evet, hamsi satıyoruz.
Gelirler nasıl?
Allah razı olsun halkımızdan. Halkımız bizi yalnız bırakmıyor. Burası bir baba ocağı. Onun için milletten Allah razı olsun.
Eksiklerimiz daha çok mu başkan camide?
Eksiklerimiz var ama ben hiç şey etme, korkmuyorum. Çünkü bu halk varken hiç korkmaya gerek yok.
Diyorsunuz hamsiyi de satarız, çalışırız, kazanırız, camimizde yaparız.
Aynen, aynen öyle.
Size kolay gelsin diyorum, başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun Mustafa Bey.
Kermeste Adana kebap ve tavada hamsi büyük rağbet gördü.
Şimdi yine e, Ulm e, Diyanet Camisi'ne yapılacak olan e, yardımlara ilişkin burada gönüllü çalışan arkadaşlarımız var. Bir tanesi Uşaklı Mehmet Demiral, diğeri Rizeli Cemil.
Demiral.
Fakat yaptıkları iş Adana. Bize bunu izah edecekler. Adana kebap önümüzde, dumanları çıkıyor. Niçin e, Rizeli Cemil Adana yapmasını biliyor ve öğrenmiş?
Şimdi benim bir Sürmeli arkadaşım var. Bana baskı yapınca Adana'da ya mecbur bunu yapacaksın diyor.
Evet. Nasıl baskı yaptı?
Ben de mecbur karşısında yapıyorum. Hem camiye yardım hem de arkadaşımın e, kalbi kırılmasın diyorum. Onu çok seviyorum. Onun için e,
Çok güzel, çok güzel. Size iyi Adana pişirmeler diliyorum. Şimdi Uşaklı Mehmet Demiral yanımızda.
Evet.
Siz de Uşaklısınız ama Adana pişiriyorsunuz.
Biz Adana pişiriyoruz efendim. Ee, devamlı camiye gelip gittiğimiz için başkan dedi biraz yardım eder misiniz? E, tabii dedim, yani başımız üstüne, ne demek yardım etmemek? Bizim görevimizdir. Onun için bu dördüncü seferdir. Devamlı buraya geliyoruz. Sağ olsun arkadaşlar da yani bizden memnun, yani yardım edeceği için. Onun için burada yardım ediyoruz.
Hamsi ve Adana kebabı tadanların memnuniyeti yüzlerinden okunuyordu.
Kendileri için oluşturulan şişme bot ev içinde hoplayıp oynayan çocukların çığlıkları kermes meydanını akşama kadar çınlattı. Ulm'da yağlı boya resim sergisi. Osman Nergis isimli Ulmlu genç dört yıldır merak sardığı resim sanatı üzerine ısrarının meyvelerini topladı.
Osman Bey, e, önce tebrik ediyorum. Bir resim sergisi açtınız. E, Türkler arasında e, sanat giderek gelişiyor. Sanata olan ilgi ve alaka çoğalıyor. Siz resim sanatınız üzerine neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Benim için sonuçta bu resimler tam profesyonel olmasa da resime dört yıldır adım atmış durumdayım. Yağlı boya düzenli olarak çalışmalarıma dört yıldır küçük yani küçükten beri, küçük beş altı yaşından beri resim yapıyorum ama düzenli olarak dört yıldır yağlı boya tekniğiyle düzenli bir şeyler yapmaya çalıştım gördüğünüz gibi. Ama benim için en önemli şey, bu sergide en önemli olan şey bu Ulm bölgesinde yaşayan insanların belki on bine yakın insan vardı Ulm çevresi falan Türkiye'li olarak. Ee, ilk defa bu adımı ben atmam, öyle bir yağlı boya sergisini e, yarı profesyonel de olsa ilk sergiyi ben açmam benim için en önemli şey oydu, budur bu sergide. Aslında tabii, tabii ki bildiğiniz kadar burada çok ünlü Alman ressamlar da var. Daha profesyonel e, resimler yapmakta ama bir Türkiye'li olarak e, ilk defa yağlı boya Almanlara da yönelik e, bir Alman Gemeindehaus'unda bir buçuk yıl, e, bir buçuk ay sürecek öyle bir sergiyi açmak benim için en önemli şeydi. İlk adımı atmak Türkiye'li olarak bir kırk yıllık, elli yıllık bir e, Türklerin tarihi var burada, Türkiye'lilerin. E, o açıdan benim için çok önemli olan şey oydu burası.
Biz size e, sizi tebrik ediyoruz. Serginizin e, başarıyla geçmesini diliyoruz ve e, Osman Nergis'in Osman Nergis'in açmış olduğu bu sergi sanata olan ilgi ve alakanın başka gençlerimize de sirayet etmesini diliyor. Osman Nergis'e tekrar başarılar diliyoruz. Sizler nasıl buldunuz sergiyi, resimleri?
Ya tabii ki güzel, beğendik. Ee, gençlerimize örnek olsun. Güzel bir şey.
Tavsiye ediyorsunuz resmi siz. Kendi çocuklarınızı e,
İçin gençlere yani güzel bir şey. Beğendik.
Sanat güzel bir sanat tabii.
Evet.
Çok güzel buldum. Sanatı çok seviyorum. Ee, hele resimi daha da bir seviyorum. Hep bir şeyler anlatıyor. Ee, Osman gibi e, tanıdığımın birisinin böyle bir şeyle uğraşması benim için gurur verici bir şey olması lazım. Ben de kendi çocuklarımın böyle resimle uğraşmasını istiyorum. Yani teşvik de ediyorum.
Evet, biz de gençlere e, sanatla ve resimle ilgilenmelerini e, tavsiye ediyoruz.
Vücut ağırlığınıza Opçin terapiden çözüm. Fizik tedavi biyoenerji uzmanı Levent Opçin adeta sihirli parmaklarıyla bel ve boyun fıtığına kesin tedavi uyguluyor.
Her hastaya göre e, kendisine uygun bir e, tedavi yöntemi uyguluyoruz. Bu da altı yedi çeşit olan çeşitli yöntemlerdendir. Ve bu genelde altı ile on seans arasında e, uygulanır. Yani her hastaya her, her tedavi uygulanmayacaktır. Yani hastanın e, durumuna göre uygun olan tedavi yöntemleri bir araya getirilir. O hasta için özel bir tedavi yöntemi uygulanır. Ve bu şekilde e, ağrı ve sancılar geçirilir.
Fizik tedavi biyoenerji uzmanı Opçin, bel, bacak, siyatik, boyun, ayak ve kol ağrılarını altı ila on seans arasında yüzde yetmiş ila yüzde yüz arasında değişen iyileşme oranıyla hastalarına netice veriyor. Opçin'in tedavi şekilleri manuel terapi ve biyoenerji olmak üzere iki çeşitli oluyor. Levent Opçin hastalarıyla tedavileri bittikten sonra da ilerleyen zamanda tekrar ilgilenmeye devam eden mesleğini çok seven bir uzman.
Size gelmeden evvel bel ve boyun fıtığından rahatsız olup da ameliyat geçiren hastaların size gelmeleri halinde onlara bir tedavi şekli uygulamanız var mı acaba?
Kesinlikle. Demin de daha önce de anlattığım gibi eğer bel fıtığından dolayı e, ameliyat olmuş olan kişilerin eğer kalça ve ayak üzerinde olan rahatsızlıkları varsa ameliyatla maalesef bunlar geçmiyor. Hasta ameliyatını olmuş, gelmiş, aradan birkaç ay geçmiş da, e, ama sorunlara devam ediyor. Yani sorunlar nerede devam ediyor? Kalça ve ayak üzerinde olan sorunlar devam ediyor. Bu e, sorunların giderilmesi ameliyatla mümkün değildir. Yalnızca e, manuel terapi ve fizik tedaviyle mümkündür.
Danışma ve ilk kontrollerde ücret talep etmeyen Opçin'in terapilerinden sadece Türkler değil Almanlar da çok memnun. yirmi iki ülkede başarılı çalışmalarıyla alanında bir rekora da imza atmış bir terapist. Opçin terapinin tedavi yöntemlerindeki başarısının sırrı mesleki bilgi ve tecrübesinin yanı sıra masaj koltuklarında da yatıyor. Tedavideki başarının önemli bir parçasını oluşturan teknoloji arkası koltuklar oldukça ilgi görüyor.
Florya Brat Mode'den büyük kampanya.
You're perfect for me. You are my gift from heaven. This is the greatest story of
Gelinlik, damatlık, nişanlık ve sünnetlik mi lazım? Kısacası düğün veya sünnet mi yapmak istiyorsunuz? Dert etmeyin. Size bu hizmeti A'dan Z'ye verecek olan Ulm yakındaki Illertissen kasabasında Florya Brat Mode'ye uğramanız yeterli.
Endlessly crazy for you.